Ee, bu evin hikayesi şu görmüş olduğunuz kısımda daha önce bir komşunun evi vardı. Şu gördüğünüz camlardan dolayı <laughs> babamla yaşadıkları bu husumetten sonra böyle bir şey yapmaya karar verdik. Hem yolu değerlendirdik, yolu kapatmamış olduk. Hem de buraya oda yapmış olduk. Yaklaşık otuz yıldır misafir odası olarak kullanıyoruz. Son birkaç yıldır da ardiye olarak kullansak da hala bize zarar vermeden işimize yarayan bir yer. Ya işte yan komşuyla inatlaşma, onun akabinde de işte yolu kapatmadan orayı değerlendirme. Başka türlü çözüme varamadı işte orası. Ancak böyle çözümlendirdik. Görenler şaşırıyor. Ee, gelen yabancılar özellikle fotoğraf çekiyorlar. Daha önce birkaç defa burası, birkaçtan da fazla hatta sosyal medyada falan yer aldı. İnsanların dikkatini çeken bir yer.
Ben o da bile meşhur oldum.